Busabah T V YouTube kanalının Vatandaş Ne Diyor programının bu haftaki sorusu terörle mücadele. Malatya'nın sokaklarındayız. Vatandaşlarımıza terörle mücadelede geldiğimiz son noktayı sorduk. İşte yorumlar. Peki siz terörle mücadelede bir Malatyalı vatandaş olarak geldiğimiz son noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Terörde ne için bu elli senedir başımızın belası bu. Hiç başımız ayıkmıyor ki. Devletimiz ile Amerika'nın dış devletler hep yardım ediyor onlara. Hep çıkan silahlar Amerikan yapımı. Türkiye'nin bir şeyi yok ki. Başımız ayık kalmıyor. Ne bileyim işte bir sürü iş. Bütçemize zarar, vatanımıza zarar, milletimize zarar, askerlerimize hele. Benim oğlum da asker. Şu anda Suriye'de. Terörle mücadele ediyor hep. Başka bir şey yok. Devlet buna bir çare bulacak ama dış devletler başa çıkamıyor. Rusya'sı olsun, Amerika'sı olsun, Almanya, İngiltere, Fransa. Dış güçler bizi engelliyor. Başka yapacak bir şey yok.
Siz Türkiye'nin dış güçlerle terörle mücadele konusunda mücadelesini yeterli buluyor musunuz?
Yok, bulamıyor. Yok. Mücadele edemiyor. Başa çıkamıyor onlarla. Çünkü zengin devletler. Bir tarafı bıraksa bile öbür taraf tutup çekiyor. Başka yapacak bir şey yok. Nedir? Bizim siyasetçilerde de var. H D P olsun, C H P'den olsun, şuradan buradan olsun hepsi de destek veriyor. Yalan mı? Yalan mı, doğru mu? Hepsi doğru. Yapacak bir şey yok.
on üç tane sivil vatandaşımız şehit edildi. E, naaşları Malatya'ya getirildi. Siz bir Malatyalı olarak terörle mücadele noktasında ne söylemek istersiniz? Neredeyiz?
Cenab-ı Allah onlara belasını versin. Sivil onlara ne yapmışlardı ki onlar diye sivilleri öldürüyorlar. Bunlar vatan hainleri. Bunları, bunlara güvenilmez. Bunlar tutmuşlar mecliste de bekletiyorlar. Onlar var ya o, o şeyleri H D P'leri iptal edecekler. Onlar mecliste de kovalayacaklar. Onlar ne işi orada var? Onlar bak şey yapıyor, askerlerimizi öldür, sivillerimizi öldürtüyorlar. Bunlar olur mu böyle? Bunlar neyi peşindeler yani? Bunlar Türkiye mi kurtaran? Bunlar, bunlar vatan hainleri. Bunlara güvenilmez. Sivil vatandaş ne yapmıştı? Hepsini katlettiler, vurdular. Yazık değil mi? Bunlar Müslüman mı? Bunlar Amerikan uşakları. Bu Amerika bunlara para verin, maaş verin, buraya gönderi, Türkleri böyle böyle katledin diyor. Bunlar hep dış dış mihrakların oyunları bunlar, biliyor musun? Ha, bunlar yoksa bizim Müslümanlar, Türk vatandaşları böyle yapmaz.
Hep bunlar Amerikan oyunları, bunlar böyle böyle yapıyorlar. Yazıktır hepimiz tabii. Bunu görünce hepimiz ağladık. Allah kimse vermiyor. Boş yerine gelip insanları öldürüyor. Ne, hayır mı? Ne yapmışlar bunlar? Ya ben ne diyeyim?
Peki Türkiye'nin e, dış mihraklarla mücadelesini nasıl buluyorsunuz? Türkiye iyi bir şekilde e, sizce mücadele ediyor mu dış güçlerle?
Ya ediyor ama ne yapsın? Şimdi bütün dış devletler hepsini Recep Tayyip Erdoğan'a gözünü şey yapmışlar. Onları yok etmek istiyorlar. Cenab-ı Allah onu üzerimizde eksik etmesin. Cenab-ı Allah ona, ona sağlığı versin ki bunlara mücadele etsin. Yoksa var ya, diğer P K K'ların elinde olsa var ya, Türkiye altı yüzü Türkiye bölerler onlar. Onlar Türkiye yok etmek ister. Onlar var ya, onların eline gelse bizi şey gibi yaparlar. Bu Suriye gibi yaparlar bizi. Heh. Allah onlara fırsat vermiyor belki. Ben ne diyeyim bunlara?
Öyle bir şey olmuş ki kimse bilmiyor, kim kim olduğunu bileni bilmiyor. Allah kahretsin, ne diyebiliriz? O kadar on üç kişi şehidimiz var. Ben çok yine iyi bir şey Türkiye fakat iyi gidiyor. Ondan sonra ne bileyim operasyonları yapıyor. On, öldürüyor. Fakat sonu gelmez onlar. Başka da diyeceğim bir şey yok. Evet.
Türkiye'yi başarılı buluyor musunuz terörle mücadelede peki?
Şu anda başarılı. Şu anda başarılı. Bugün sanalar girmediği yerlere bu sanalardan giriyor.
Allah rahmet etsin. Allah analarına, babalarına, yakınlarına bol bol sabırlar versin. Mekanı cennet olsun. Onlar yani şehitler. Onların da Rabbim bizi de onların şefaatlerine nail etsin inşallah. Çağa çılına yardımcı olsun. Bu şehitlerimizi yani canına kıyanları da Rabbim bildiği gibi yapsın. Bildiği vatanımıza, memleketimize bundan sonra hayırlar nasip etsin. İnşallah evlatlarımızın, polislerimizin, askerlerimizin Ya Rabbi burunları kanamadan görevlerine devam etsinler. Evlerine, yavrularına, ailesine kavuşsunlar. İnşallah Bunda, bundan sonra şey, başka annelerin yürekleri sızlamasın, şehitlerimiz olmasın. Son bulsun inşallah.
Elinde geldiğini yapıyorlar. Daha ne yapsınlar? Heh, devletimiz. Daha ne yapsın? Kaynıyor şey gibi. Pislik kaynıyor.
on üç tane şehidimiz var.
Allah sabırlar versin. Türkiye'nin başı sağ olsun. T R T'de teröre de nalet olsun. Yazık o anneler. Bak kaç aydır oralarda bekliyorlar. Şimdi onların da ciğerine ateş düştü. O kadar ölen de var. Teröristin öleni de var.
Allah yardımcılar ol, Allah yardımcımız olsun. Çocuklarımızı, askerde olanlarımız var. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne diyeyim yavrum, Allah kurtarsın bu terörden.
Peki Türkiye'yi başarılı buluyor musunuz terörle mücadelede? Türkiye nasıl sizce bu konuda?
Allah zaten gerekeni yapıyor, Allah razı olsun başbakanımızdan. Gerekeni yapıyor ama onun hangi biriyle uğraşacak? Dünyanın sağı terörist, solu terörist, bütün dünyayla uğraşıyor bu adam. Bence yapıyor ama terörün biteceği yok. Onların, ben çocukların eğitiminden hep sorumlu tutayım anneyi babayı. Zamanında çocuklarını güzel yetiştirseler bu terör hiç olmaz. Ben bu kadar söyleyeyim kızım. Yapacak bir şey yok. Allah kahretsin terörü. Amerika'nın desteği var. Yoksa bu kadar yani dağlarda, bayırlarda o kadar uçaklarla, şeylerle öldürüyorlar. Gene bir bu, nereden çıkıyorsa çıkıyorlar. O kadar yakalanıyor silahlar, bombalar.
Ya başa çıkamayız abi, bilmeyeyim ki yavrum. Allah anaya babaya sabır vere. Çok zor. Kolay değil. Büyüt, besle. Sal, ölüleri gele. Allah düşmanın başına vermeye, dostun değil de yavrum. Ne diyeyim ben, ne diyeyim? Ne diyeyim, ne diyeyim? Allah bu şeye de ortalığa bir iyilik vere de. Ne bileyim, bilemeyeyim. Şey diye, aman orası Irak. Irak iyileşti, düzeldi dediler. Şimdi teröristler Irak'tan geliyor. Baş edemiyorlar. Sadram'ı diye şey ettiler, götürdüler. Bu kafada bu. Bu başa geldi, bu da zar başa çıkamıyor. Ben ne bileyim. Bu kadar adam nasıl ölüyor yavrum? Değil mi? O yandan geliyor, bu yandan gidiyor işte.